İşini yap.
Selamünaleyküm. <laughs> Merhabalar, nasılsınız? Ee, uzun zamandır video yapamıyorum. Ee, şimdi Türkiye'de misafirlerimiz geldi. Bir sizlere merhaba diyelim dedik. Şimdi e, yaptığımız bir kampanya var. Ee, biliyorsunuz bayağı bir yayınladık. Çok da ilgi çekti. Bir ay otel odası, küçük bir oda, otel odası artı e, sabah kahvaltısı, akşam yemeği ve akşam e, sınırsız içki e, olacak şekilde çay kahve gün boyunca sınırsız zaten. E, bir kampanya yaptık. Aylık sadece üç yüz dolar. E, bayağı bir ses getirdi. Şu anda e, üç dört müşterimiz var burada e, yaşayan ve daha inşallah Ekim-Kasım aylarında bir yirmi yirmi beş kişi bekliyoruz inşallah. E, bugün burada bulunan, şu anda masamızda bulunan e, Mustafa abiyle ve Ruhi abiyle e, bir beş on dakika bir sohbet yapalım dedik. E, görüş alalım dedik. E, şerefe diyelim dedik. E, bu konuda e, videomuzu yapalım işte. Şöyle Mustafa abi, Mustafa Ünsel.
Evet.
Ha, Denizli'den, Denizli'nin horozu diyoruz.
Denizli. <laughs> Denizli'nin horozu.
<laughs> Evet. Ee, bura bizim barımız. Ee, Ruhi abi. Dur şunu.
Merhaba.
Evet. Hoş geldin.
Ben hoş buldum.
Evet. Ankara'dan. Ankara, Ankara değil mi?
Ankara.
Ankara değil.
Ankara. Ankara.
Ha, Ankara. Çünkü bak
Ankara.
Ankara.
Konya'nın yerlisi Konyalıyım der. Ankara'nın yerlisi Ankaralıyım der. Doğru mu?
An- Ankara.
He. Yoksa bir Ankaralıyım diyorsa Ankara'nın bir alakası yoktur değil mi?
De, evet, haklısın.
<laughs> Göçmüştür.
Haklısın.
<laughs> Nereden e, esti buraya gelmek? Nerede gördün? Anlat bakalım bize bir kendinden bahset biraz Ruhi abi.
Ben emekliyim. Ee, YouTube'u bu bizim Türk YouTuber'ları seyrederim uzun zamandan beri. En sonunda bir e, Müjdat Bey diye emekli ve gezgin diye bir kardeşimizin e, videosunu izledim. Bu vatandaş emekli.
Evet.
Aynı şartlardayız. Ben de emekliyim.
Beni nasıl buldun?
Onu anlatacağım şimdi.
Ha, ö, özür pardon.
Ne, onu anlatacağım şimdi. Ve e, bu Müjdat Bey'in bu emekli ve gezgin kanalında ben hayatımda hiç dışarı çıkmadım. Hiçbir uçağa binmedim. Tek kelime İngilizce bilmem.
Burada öğreneceksin inşallah.
İnşallah. Ve Müjdat Bey'in bu şeyi bana ilham oldu. Diğer kanalları da izlemeye başladım ve bir gün Macera Biziz diye bir YouTube kanalı, bir hanımefendi ve iki kızıyla, güzel kızıyla burada e, bir videolarını gördüm.
Evet.
Feridun Bey'i o zaman tanıdım. İlk defa Meksika şapkası, uzun saçları, yani böyle değişik, hoşuma gitti.
<laughs> Hala aynı inşallah.
İrtibat kurmaya çok çalıştım fakat nasip olmadı.
E, emekli adamız biliyorsunuz, mali şartları e, biraz toplamak, bir seyahate çıkabilmek için belirli harcamaları karşılayacak bir şeyimiz olacak. Onu hazırladık. Ve Müjdat Bey'e ben şey, e, Feridun Bey'e yine ulaşamadım. Ama bir cesaret atladım, geldim, elimle koymuş gibi buldum.
Açıklama yapabilir miyim?
Ve tabii buyur.
Evet. Şimdi bana ulaşamamış çünkü e, benim mesela profilimde, F, Facebook profilimde telefon numaram var. WhatsApp numaram var.
Benim yok işte Facebook'um.
He, tamam. Facebook kullanmıyor mu?
Yok, benim Facebook'um yok.
Anladım. Ee, bak, bak şimdi bak.
Ulaşımın sebebim o.
İngilizce bilmiyorum diyorsun. Facebook diyorsun. Facebook İngilizce bir kelime.
Ya onu herkes diyor.
Bunun Türkçesi.
Kardeşim onu herkes, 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 <laughs> da Allah, onu herkes Facebook diyor.
Onun Türkçesi Facebook. <laughs>
<laughs>
ee, neyse. Şimdi e, şeyde YouTube'dan yazmışsın sen bana.
Evet.
Ben YouTube uzun zamandır e, pek video yapmadım.
İzlemiyor.
Ama yapacağım bundan sonra.
Girmiyor.
E, düzenli olarak inşallah.
Evet.
Uzun zamandır e, video yapmadım.
Mesela ben seni YouTube'dan buldum.
Heh. Evet.
Yani aslında bunu senin devam ettirmen lazım.
Evet.
Yani bak.
Yapacağım, yapacağım. Tamam.
Yani bunu devam ettir ki bir, birinden birisi muhakkak şey olur yani, görür, hoşuna gider.
Özür Tamam. Özür diliyorum.
O şapkayı yine çıkarma.
Tamam.
Şapkanın devamlı videoda olsun.
Şap, şapka, şapka ben de <laughs> şapkasız çıkmam.
<laughs> Şapkası çıkma.
Şap, Demirel'in hesabı şapkamı kaptırmam da.
<laughs> Şapkası çıkma abi.
Aynen. Ne yerler gezdim ben şapka e, çıkarmadan kafamdan. Aynı şekilde.
Vallahi buraya geldim. Çok mutluyum. Güzel karşılandım. Ee, sağ olsun Feridun Bey elinden gelen her türlü güzelliği yapıyor. Yardımcı oluyor. Vallahi kendi evimden bir işim gibi. İşte burada Mustafa Bey'le tanıştık. Aynı yaştayız. Kardeş sayılır. Aa işte oturduk. Birer duble içki ikram etti. İçkilerimiz de bol. Ve belirli bir belirli bir saatten sonra alkol fark etmiyor.
İçe, içebildiğin kadar.
Hangisini istiyorsanız viskisi, rakısı, rakımız da var. Her şey sınırsız ve bedava. Ne kadar içebiliyorsan iç. Ben yıllardır geziyorum, böyle bir hiçbir şey görmedim. Ve e, ben tuttum e, Feridun Bey'e üç yüz dolarımı verdim. Abi ben şimdi gele, gelecek ayın altısına kadar ne Feridun beni tanır para olayında ne de ben onu.
Aynen.
Ödeştik.
<laughs> Aynen.
<laughs> Beklerim, gelin.
Ortam nasıl? Buraya bu ortam güzel mi?
Ortam çok güzel.
Ha.
Ortam ortam çok güzel.
İlgi alaka gösteriyorlar mı?
Ee, şehir çok güzel.
Tamam.
Tarih çok güzel.
Evet.
Benim söyleyeceklerim bu kadar. Gelin yani.
Evet.
Korkmayın.
Evet. Teşekkür ederim e, bu destek ve bilgi için.
Ben teşekkür ederim.
Tamam mı?
Teşekkür ederim.
İnşallah daha güzel günler yaşayacağız.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah. Aman dur.
İnşallah. İnşallah.
Telefon diyorduk. Şimdi e, bir beş dakikada e, Mustafa abiyle bir konuşma yapalım. Tamam.
Bu arada ortamımız bak. Şu gördüğünüz bütün bu bahçe, bütün üç dönüm burası. üç bin metrekareden yüksek yani hatta. üç dört dönüm var. Burası şey. Mustafa abi selamlar.
Merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa Önsel Denizli'den. Emekliyim. Ben altı ay Tayland'da, Pattaya'da yaşadım. altı ay sonra dedim ki bir arkadaş bize Face'ten bir Feridun bir şeyini gönderdi bana. Oradan baktım, ondan sonra da kendisine irtibata geçtim Facebook'ta. Ve oradan tanıştık.
Evet.
Oradan sonra dedim ki benim altı...
Sen bana ulaşabildin değil mi rahat rahat?
Hı?
Sen bana ulaşabildin rahat rahat.
Yani Face'ten arkadaşlık istedim.
Evet.
Ondan sonra Messenger'dan ulaştım ben buna. Yazıştık, konuştuk. E, altı ayım doluyor, beş Eylül'de ben geleceğim. Ben üç ay gibi kalma niyetim vardı bir şey olmazsa. Ama vizeye girişte problem yaşadım. Buraya gelişte de problem yaşadım. <laughs> En son burada da problem yaşadım.
Anlat ne oldu orada yolda?
Hayatımda.
Ne, ne yaşadın yolda?
Yolda kaza geçirdik biz. Yetişemeyecektik neredeyse.
Evet.
Yolda şoför telefonla, Tayland.
Tay- Tayland tarafında değil mi bu? Tayland tarafında.
Tayland tarafında şoför telefonla oynuyordu. Soldan da sağa doğru karşıya geçmek isteyen bir motosikletli bayan önümüze çıktı. Şoför sağa kaydı ama gene de solda, sol burundan vurdu. Kadının hayat tehlikesi vardı. Kulağından kan geldi.
İnşallah ömrü vardır, yaşar.
Evet.
E sonra geldin buraya. Rahat rahat buldun burayı değil mi?
Ve orada dedik herhalde geç kalacağız, şey yapacağız derken e, sonra o telefon etti. Bir arkadaşları getirdi. O da hızlı olarak getirdi bizi, garaja götürmedi, ileri götürdü. Orada içindeki bayanlarla biz ancak polis noktasına gittik, bulduk.
Evet.
Polis noktasından Ahmet ha, Ahmet arkadaşla beraber şey ettik.
Sınırdan rahat geçtin.
Ama bize şey doldurun dediler, kağıt doldurun. Abi ben Malezya'ya gittim. Öyle bir şey istemediler benden. Buradan da istemezlerdi yeşil pasaport ama gene de doldurduk. Ne girdik? Yeşil pasaport olduğum için ben ücret ödemedim.
Evet.
otuz dolar.
Yeşil pasaport bedava ama işte uzun kalamıyorum burada. Yıllık vize vermiyorlar.
Ha, onda şeye vurdu bana bir, diğerleri gibi bir aylık vermişti. Esasında benim hakkım üç ay. E geldim sonra Feridun'u arkadaşı bulma için şey ettik ama yolda gelirken Ahmet arkadaşım vardı yanında. Onu bir kandırdı. Onun sayesinde Onar dolar fazla verdim.
Ya diyorum bak, buradan Tayland'dan gelenler için bu tarafa geçtiğinizde buranın ücreti maksimum kişi başı on dolar. Ben yedi buçuğa geliyorum her defasında. on dolardır, fazla para vermeyin. Oradan size ilk girişte e, telefon hattını fazla fiyat satmak isterler. Ondan sonra işte şeyi e, otobüs biletini fazla fiyat çakmak isterler, satmak isterler pardon, <laughs> tamam mı? E, on dolar maksimum vereceğiniz para. Hatta yedi buçuk yedi, iki kişi olursanız yedi buçuk yedi buçuk tek verebilirsiniz yani. Yani e, ben her zaman tek kişi, kişi bile yedi buçuğa geliyorum. E, sorun çıkarmıyorlar. Bu arkada gördüğünüz de bizim burada yaptığımız Türk, Türk e, tarzı yemekler. Bu arada e, bir şey söylemek istiyorum. Türkiye'den e, gelirken bir alo derseniz ya da bir haber verirseniz bir şekilde sizden böyle küçük böyle tek bir kilonun altında böyle bir iki sipariş vereceğim. E, çok memnun edersiniz beni. Karşılığını burada kat be kat öderiz bir şekilde. Şimdi Mustafa abiyle devam ediyorum. Şimdi hayattan memnunsun Mustafa abi.
Memnunum. Yani hoşuma gitti. Şimdi şeyde oturuyoruz işte bir ay buradayız. Herhangi bir şeylik olmazsa e, diğer bir iki ortam güzel, fena değil.
Ortam nasıl? Ortam güzel mi ortam? İlgi alaka iyi mi?
<laughs> Ha.
<laughs> İlgi alakayı Allah Allah.
<laughs>
O, onu için yani gelecek arkadaşlar vardı. Onlara da anlatıyorum. Ben burayı öğreneyim. Size de diğer türlü yardımcı oluruz. Ya. İster burada kalın, ister başka yerde. Bilmiyorum.
Şimdi bak ben hep söylüyorum.
Onların fikrine göre.
Bizim otelimiz çok modern bir otel değil.
Evet.
Genellikle üç yüz dolara küçük oda veriyoruz. Tek kişilik oda. Ama isteyen fark ödeyip yüz dolar fark ödeyip büyük oda alabiliyor bir şekilde. Ben çok tavsiye etmiyorum ama çünkü küçük oda da yetiyor e, her türlü şekilde. Fakat e, artı yemeklerimiz sabah tabu, şey, sabah tabak kahvaltı şeklinde veriliyor. Akşam yemeğinde işte böyle tablo gibi bir yemek, bir pilav şeklinde. İşte yanında bir su, meyve suyu falan. Akşam e, içkilerimiz yanında e, ücretsiz olarak veriliyor. Hani çok beklenti olmasın e, bu anlamda. Ama üç yüz dolara bunu dünyanın hiçbir yerinde bu şekilde sağlama şansı yok insanların. Türkiye'de özellikle yalnız kalmış mesela hani yalnızlık çeken böyle şeyden e, ne bileyim dost arayan, or, tabii tabii ortam arayan insanlar için çok uygun bir şekilde.
Ben, ben bir şey söyleyebilir miyim? Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey.
E, görüntü iyi mi?
Normal bir birhaneye gidin. Bir bira için bir dolar. Bir bira yani sen
Yok, şeyde de elli, elli sente de var şeyde.
O restoranlarda genelde.
ba- barlarda diyorum.
Ha.
Barlara bir bara girin. E burada bar. Bir bara girin bir bira için kardeşim bir dolar. Oturdun bir saat üç bira içtin. Ne yapar abi? Üç dolar. Oradan çıktın bir yere girdin iki bira beş dolar. Ne yapar bir ayda kardeşim? yüz elli dolar. Ben e, şimdi burada on tane bira içiyorum, bana niye içiyorsun diyen yok. Viski içiyorum niye içiyorsun diyen yok.
Artı ben bilmediğim bir şey söyleyeceğim. E, viskidir, rakıdır bunlar üç dolar. bir dolar değil üç dolar.
Ya bar, bar olarak. Ha.
Tabii barlarda üç dolar. bir dolar değil.
Ben barda viski içmedim. Şey de içmedim ama.
Tamam. üç dolar. bir dolar değil.
Yani. E
Burada
Hayır, o
şimdi ben oturdum bak kardeşim viskimi koydu adam.
Burada içiyorum.
Hangisini istiyorsan. Ben bunu tercih ettim. Bunu içiyorum. Ben bunu şimdi Doğru söylüyor. Bara gitsem bir duble viski desem üç dolar diyecek. Günde bir tane içsem ayda ne yapar abi? otuz tane yapar. üç dolar çarpı otuz işin içinden çıkar.
Bir değil, beş değil yani.
Yani bu üç yüz dolar harbiden manyak bir şey.
<laughs>
Harbiden. Yemeğimi yiyorum, yatıyorum, banyomu alıyorum, duşumu alıyorum. E, içkimi içiyorum. Daha ne olacak kardeşim?
Dostlar var, dostlar.
E, dostlar var bak. E, daha ne olacak kardeşim?
Muhabbet ediyoruz ya.
Daha bundan güzel bir şey var mı? Özellikle emekli kardeşlerime söylüyorum. Vallahi gelin. Vallahi billahi gelin, günahınız bana ait. Eğer pişman olursanız. Benden bu kadar. Söyleyeceğim bu kadar.
Olanaklar olanlar,
Ha, olanakları olan tabii. Ama ama bu ha, şimdi olanaklarını şöyle insan kendi sağlıyor.
olanaklar olanlar gelsin gelsin.
Mesela sigara içiyorsan iki paket, bir paket içeceksin. Kahvede üç parti oyun oynuyorsan bir parti oynayacaksın. Günde elli liraydır, yüz liraydır abi bakıyorsun senede o sana üç bin dolar oluyor.
Tamam.
Buraya da gelirken sakın öyle üç bin dolar falan baz almayın kardeşim. Uçak biletini üç dört ay önceden al. Onu yatır. Arkadaşım sen Siem Reap'e gel, bin dolar bir ayda sen kral gibi yaşar buradan gidersin.
Evet.
Benden bu kadar.
Ben ilave etmek istiyorum bu şekilde.
Buyurun.
Senin de müsaadenle Mustafa abi, ben ilave edeceğim şimdi. Bir, araya bir şey sokmam lazım. Şimdi bu kampanyamızda, çılgın kampanyamızda ilaveler var. Şöyle ki, eğer Türkiye'de maaşlar şu an emekli maaşları düşük biliyoruz ama gene bir üç yüz dolar var aşağı yukarı. Şimdi biz burada uzun süre yaşamak isteyenler için güzel bir kampanya yaptık. Normalde uçak bileti gidiş dönüş e, sekiz yüz dokuz yüz dolar. E buradan havalimanından karşılama, geri gitme falan filan düşünürsen e biz bin dolar bunun için para e, alıyoruz önceden. Yani toplam bir ay için bin üç yüz dolar alıyoruz. üç ay kalmak için gelenlerden iki bin dolar alıyoruz. Bir yıl kalmak için gelenlerden e, dört bin dolar alıyoruz. Ama bir yıl kalacak olanların, bir yıllık e, gelenlerin biz uçak biletini e, karşılıyoruz. Artı vize ücretlerini komple karşılıyoruz. Havalimanına alma, hepsi bunlar ekstra olarak e, bizden hediye. Hani, e, ama kapıya girip de kapıdan bir aylık ödeyen üç yüz dolar bizden faydalanabiliyor. E, Türkiye'den gelmeden önce haber verip de biz karşılasak her şeyi bir aylık bin üç yüz dolar, iki aylık, e, pardon üç aylık iki bin dolar, bir yıllık vize ücretleri ve uçak biletleri dahil dört bin dolar. Hani çok normal bir ücret bu şeye göre, e, Türkiye şartlarına göre.
Evet.
Türkiye'de bu paradan daha fazlası harcanır muhtemelen.
İlla.
Ve en güzel şey, yani her şey para demek değil. Burada güzel dostluklar oluşturuyoruz. Yani insanlar yeni insanlarla tanışıyorlar. Ağrılı burada, e, Ankaralı burada, Denizli burada, <laughs> işte dünya, Türkiye'nin her yerinden insanları burada ağırlamak bizim e, e, neyimiz?
Ankara görevmiş.
Görevimiz, isteğimiz. Öncelikle talebimiz, isteğimiz. Herkesi bekliyoruz. Yani e, elimizden geldiğince burada güzel bir ortam yaratmaya, burayı bir, burada bir Türk köyü yapmaya çalışıyoruz.
Şimdi Mustafa tekrar sana döndüm. Var mı toparlayacağın, son söyleyeceğin son bir şey?
Yani burada meyve ve yemek türleri Türk olduğu için burada belki yabancılık çekmezsiniz. Ama değişik yemekleri istiyorsanız Kamboçya'nın o yemeklerden de oturur e, pazar yerlerinde yemekler var. Ama genellikle bizim burada
Aslında Mustafa abi bir sokak videosu çekmesi lazım Feridun.
bizim
Yapayım yapayım. Beraber yaparız.
Ben sokak videosu çekin, çekin ya.
Tamam yapalım.
bizim bizim buradaki yiyebilecek, yani dışarıdan yemek isteyenler tavuk, balık
Evet.
genellikle bunlar.
Evet.
Ama e, Tayland'a göre biraz daha yemek çeşitleri burada az çeşitli. Mantar falan yok herhalde.
Yok var var.
Var mı?
Çok çeşitli yemekler var. Ben size götüreceğim değişik yerlere.
Hayır, mantar olarak pişirme.
Mantar var. Ben ben mantar yemek de yapacağım ayrıca.
Ha.
Biz ben burada e, yani genelde Türk Türkiye göre, Türk insanına göre yemekler hazırlıyorum ama şimdi tabii şöyle bir şey var. Türk insanı bile doğusunun kültürü ayrı, batısının kültürü ayrı, güneyi ayrı, İstanbul'da ayrı yemek yiyor.
Evet.
Ben biz burada hani basit yani herkesin yiyebileceği tarzda ne bileyim işte e, türlü e, yemeği olsun, ne bileyim işte patlıcan yemeği olsun, biber olsun, yani bu tür yemekler yapıyoruz ve hani soruyorum ben beğendiniz mi diye. Burada yemek tabii ki herkes yiyor, beğeniyor ama bunun dışında dışarıda yemek isteyen olursa da fiyatlar e, bir dolarla üç dolar arasında değişiyor. Yani mesela etli yemek lokantalarda, restoranlarda üç dolar. Ama e, normal mesela işte yumurta tarzı, ne bileyim bu tarz şeylerde bir, bir buçuk dolar şeklinde başlıyor. Çok pahalı değil yani bu anlamda. Şu anki Türkiye fiyatlarına göre e, çok daha uygun fiyata hizmet ver, ver, veriyor burası. Yani e, ama ben şunu söyleyeyim.
Evet.
Buraya e, yaşamaya gelen bir insanın dışarıda bir kuruş para harcamasına gerek yok. Ben hatta yıllık gelenlerin çamaşır e, yıkama işini bile hediye ediyorum yani. Sıkıntı yok. <laughs> Haftada bir gün çamaşır yıkama bizden demeyeyim de yani makinelerimiz var. E, jetonlarını veriyorum yani sorun değil. Evet, teşekkür ederim Mustafa Bey. Ka- katılım için
Ben teşekkür ederim. Bu bize olanağı tanıdığın için.
eyvallah. Ruhi abim teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Bize böyle güzel ağırlayıp güzel misafir ettiğin için çok çok teşekkür ederim sana.
Peki.
Arkadaşlara da buradan hiç korkmayın, cesaretli olun. Binin uçağa, gelen adam sizi havaalanından alacak zaten. Başka ne istiyorsunuz?
Evet.
Hadi sağlıcakla.
Evet, ben Egeli Feridun abi olarak şunu diyorum. Bekleyip duruz. Kendinize iyi bakın.
<laughs> Gelin gari, fazla
<laughs> Gelin.
Gelin,
beklemeyin de.
Hadi gelin gari, gelin gari.
gelin gari. <laughs>
Tamam. <laughs> Bay bay.
Gelin gari, fazla beklemeyin.
Evet, gelin.